Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahipte sizler beraber Emzin makyajını yapacağız. Durmuyor bu da. Neyse. Şunu koyalım. Şimdi bir dakika. Emzin makyajını yapmak için şuraya alta koyayım. Tam birazcık şöyle ben. Birazcık şöyle. Tamam. Hayır. Öyle. Şimdi ben buradan Emzi aramayı yani uğraşamam. Dur artık sen de be. Ha, şöyle daha iyi. Anne. <laughs> Bak seni anneme söylerim. Telefon. Tamam. Emzi ben buradan almam lazım. Bu arada arkadaşlar Emzin makyajı baya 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 zor. Yani şöyle böyle başlıyorsun, böyle yapıyorsun. Ruju tek mi? Ha, böyle yaparken bütün ruju çıkıyor. Tamam, o zaman hemen başlayalım. Ama ben fırçayı getiriyorum. Arkadaşlar buradaymış, görmedim.
Video başlamadı.
Başladı. Beni kandır. İlk başta şuradan başlayacağım çünkü ruj bayağı kolay, kolay yani. Ha şimdi. <laughs> Bozuldu ya. Neyse ilk başta hemen. Tamam tamam bir numarası. Tamam. Oldu. Arkadaşlar yani çok sıra baktım. Çünkü yani fondötenim yok. Yani fondöten vardı ama bitti, kullanamadım arkadaşlar. Yani diğer videolarda da kullanamadım çünkü fondötenim yoktu. Diğer videolarda söylemiş olayım. Yani çok pardon. Şunu şimdilik şuraya. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Elim battı. Şimdi hemen silelim şunu. Arkadaşlar bu arada diğer makyajımın izi. Şu çıkabilirse çok güzel olacak. Aziz Allah. Tamam. Şu.
Şöyle tam oldu. Şimdi bunu kenara koyayım, siz de beni görün. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. 3. Alttan başlamam lazım. Aa! Ay. Ben emz daha olmadı da ama emzim yine de. Emz yapacağım çünkü kendimi. Abo, çok çirkin oldum lan. Arkadaşlar bu arada ben yapmaya alıştığım için yani şaşırmıyorum. Ay altımda siyah şeyler görünüyor. Gözüm çok şişiyor. Şunu şöyle. Abo! Abla.
Bakayım lan.
Çok fena yaptım.
Oo.
Woo! Simay sen de ama makyajlarını çekme videosu çek. Kardeşim sen. Allah bin belanı versin senin, değil mi?
Dur alta düştü altınlarım.
Nerede kalmıştım ben? Simay sen de benim gibi videolar çek. Benden kopya al. Öyle çek.
Bir de bu aralar Simay aşırı çirkin konuşuyor ama.
Yanlış yaptım.
<laughs> Neyi?
Neyse tamam.
Neyi?
Şu alt taraflarını üstte yapmayacaktım, alta yapacaktım ama böyle de güzel olur. Şöyle. İsmail de böyle yapıyordur kesin. Eyeliner olmadığı için. Ama benim artık eyelinerım var. Ve bu.
Bakayım. Bu çok aşağı doğru oluyor.
Çünkü öyle.
Biraz 3 tane var ama üçüncüsü bayağı bir dik oldu.
Bu mu?
Ha, ikisi güzel oldu. Şuradaki biraz dik oldu.
O zaman arkadaşlar şurasını silip geliyorum. Hatta hepsi çirkin oluyor. Ben hepsini silip geliyorum.
Hayır.
Arkadaşlar da videoya aldık. Belki gözüme krem kaçabilir diye düşündük. Düşündüm. Düşündük.
Yani üstü zaten kaçacak.
Düşündü. Yok kaçmaz kaçmaz.
Kaçar kaçar.
Kaçmaz.
Cilt bakımlar dedi. Ben de cilt bakımı yapıyorum.
Artık Brawl Stars'ın bütün makyajı olan karakterlerini yapacağız yani.
Evet yani gelecek. Artık biz böyle videolar çekeceğiz. Çünkü öyle daha çok şey oluyor.
Bonnie'nin de makyajı var aslında.
Onu da yaparız. Simay sen benim videolarımın aynısını çeker misin? Ya çok istiyorum senden. Ne kirpikler? Tamam tamam ne numarası. Tamam tamam ne ne.
<laughs> Şimdi hiçbirini anlamadım. Salla sonra sileriz.
Hayır. Çok şey oldu. Çok şey oldu.
Ah.
Aa, inatla. İşte krem alamadım zaten.
<laughs>
Diğer videodaki gibi oldu.
Hani bu tarafına sürmeye çalıştı Lola'nın makyajını.
<laughs>
<laughs> Ay şey olmadı.
Arkadaşlar eski anılarım.
Baba ben çok sıkıldım ya.
Ne?
Ben çok sıkıldım.
Ne istiyorsun söyle.
O gelmeyecek mi abla?
Gelmeyecek.
Aa kim dedi?
Ulaşamıyor alanına. Gelmeyecek.
Ne oldu?
Gelmeyecek mi ablam? Neyse biz bunu yapıyoruz.
Hadi belki bundan sonra bir daha şey olur. Şarj kaç babamın?
Bilmiyorum.
Bu yaşlı neler gibi oldu.
Ya sus.
<laughs> Yaşlı gönül, yaşlı gönül.
Yaşlı özel şahsı, yaşlı özel. Bakayım.
Zeliz.
Hii, çok az mı böyle artık?
Bir bak.
Neyse yetiştiririz biz.
Kaç bir bak.
Ya abla. 13.
13.
Neden şaşırdın?
Çok.
Hayır.
Hemen biter hızlı olmam lazım.
Hayır. Dur burada yoksa senin ağzın. Bana ne? Yerimize girmem lazım. Şimdi aşko nasılsın sen? İyiyim, sen nasılsın? Şimdi tamam birinci oldu. Şimdi ikinci.
Biraz sür bitti o. Şey olmuyor.
Şuradan alalım.
Ay. <laughs> Çok çirkin oldu. Neyse ki peçetemiz yanımda. Yanımda. Yanımızda. Yanımda. Yanımızda. Tamam tamam bir numarası. Tamam tamam mahkemeye. Ah. Tamam tamam bir numarası. Tamam tamam dedim. Arkadaşlar ikide bir ben bunu yaparsam çok şey olacak. Ya. Bu arada babam bana kızmıyor.
Ablama bayağı bir sinirim bozuldu.
Mesaj mı attı?
Artık nereme gittim onu sormayacağım. Onunla konuşmayacağım arkadaşlar. Sevmiyorum artık ben ablamı. Nefret ediyorum ablamdan.
Çok üzgün bir an.
Gelmedi buraya.
Duygusal anlar. Duygusal anlar.
<laughs> Gitti o Büşra'yla takıldı. Bizi takmıyor. Ablaya bu videoyu izliyorsan istemiyorsun ama. Aha.
<laughs>
İkinci fragmanı vermiş.
17 yıl sonra kıymetini bilerek ve çocuklarının babası olarak tekrar soruyorum. Benimle evlenir misin?
Seni çok seviyorum. Siz Asiye Yılmaz, Cemal Kaya'yı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Hep seni sevdim. Sonsuza kadar da seni seveceğim. Mutlu olmanıza asla izin vermeyeceğim. Evet,
Aman
Evet.
elimde silah var.
Eli.
Bakalım ne zaman patlayacak.
Kaderimin Oyunu final bölümüyle Cuma Star'da.
Aman aman na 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 na.
Taktın ha şarkıyı kafana.
Bana. Bu çıktı YouTube'da yorum var.
Dizi bok gibi arkadaşlar olmaya başladı artık. Yani yazıklar olsun.
Ay ya ne alakası var?
Arkadaşlarım yani size yazıklar olsun yapacağınız şey.
Ne yaptılar ki?
Tamam ya.
Aa.
En sonunda yapma ya.
Yani sonunda da Helin kötü ettiniz. Sanki Mahir'le Asiye olamazdı ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Yo, güzel gidiyor şu anda. Ben zaten Asiye ile şey yani şey yapıyorum.
Galiba şey ölecek Asiye.
Cemal'i. Ne?
Final bölümünde.
Anne!
Silah da yiyor ona. Abo, gel sen git yıka elini.
Aa, gerek yok. Krem var.
Allah'ım ya, daha birinci <laughs> şeyde.
<laughs> Ben ikinci.
Bu arada şarj çok az.
O zaman biz bunun ikinci bölümünü açacağız lan.
Bitti mi bu?
Kapat.
Bitti mi bu?
Hani ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
<laughs>
Şekil. Bu arada arkadaşlar ben bugün yani makyaj odamda duramadım. Çünkü makyaj odam kırıldı.
Parmağım. Böyle olacak, böyle olacak başından belliydi. İlk de bitti. Böyle güzel dizinin keşke ikinci sezonu olsaydı diyenler. Böyle kadını aşağılayan dizi erken bitmesi en iyisi.
Açık mı hala daha video?
Ne?
Dur. Dur! Ben
Mesaj aşağıdan mı?
mesaj açalım mı? Yoksa mesaj açalım mı?
Ha, galiba kader bana yazdı.
Aa, siliyor. Bak.
<laughs> Öyle resmen.
Şimdi kapat, biz bunu yapamazsak YouTuber'lığı bırakıyorum.
<laughs> Yapamadıktan sonra arkadaşlar ben YouTube'u bırakıyorum. <laughs> Bye bye.
Daha birincisinde kafayı yiyeceğim.
Aa!
<laughs> Yapamadı arkadaşlar bir türlü emzin makyajını.
Vallahi kolay sanıyor. Abla ne oldu?
Ne oldu?
Keşke diğerini bıraksaydım, ablamı dinleseydim.
Ne dedin?
Yok bir şey.
Ne dedin?
Yok bir şey dedim.
Ablamı dinleseydin dedin ya.
Hani böyle dedin ya, bu kalsın. Sadece altını düzeltti ya. Dedim ya. Keşke sana anlatsaydım. Nice mi atıyor?
Göster okusun.
Hayır.
Kader bu makyajını silmezse şaşırmaz.
Şimdi silerim seni hemen.
Günün geçti ama biz kutlayamadık.
Anne.
Gönül. Anne anne anne. Anne anne anne. Anne anne. Anne anne. Anne anne anne. Anne anne anne. Kader bunu ta asırlar sonra görecek. Böyle olacağını biliyordum.
Bu belim çok fena oldu bunu yapana kadar. Düş artık. Oo!
Ne oldu lan? Abo, <laughs> gönül ama yanaklarım.
Üçüncü.
Gönül yanaklarım fena oldu.
Hadi gayret.
Aa!
Bu en güzel makyajım oldu.
<laughs> Ama yanaklarım bitti.
Ben bir daha emzin makyajımı yapmam.
Herkes sesli mesajı dinlesin. Kardeşlerim. Daha ikinciyi yapacaksın ya. Şarj kaç?
<gasps> Benim yatağıma sürme bari ya.
Heh, dinleyin.
Aşko. Vallahi sağ ol ya. O gün bir tek arkadaşım kutladıydı yaş günümü. Başka kimse kutlamadı. O da Koran. Evet. Yine de sağ ol aşkım benim. Ben kadar.
Canımın içi kutlamadan olur mu?
Gözümün içine girecekti şey eyeliner. Anne!
Yine de sağ ol aşkım benim. Ben kadar.
Canımın içi kutlayalım bak gönlüm. Be.
Aşkı sağ ol ya.
Aşko. Vallahi sağ ol ya. O gün bir tek
O da Korhan.
sağ ol ya. O gün bir tek arkadaşım kutladıydı yaş günümü. Başka kimse kutlamadı. O da Koran. Evet. Yine de sağ ol aşkım benim. Ben kadar.
Ok yaz ok.
Ama yok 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 Gönül bunu yapamayacak.
YouTuber'lığa bırakamam ben. Yoksa makyaj videoları yaramazak. İnşallah yaparım. Dur seni mahvedeceğim. Abla çok fena elbise benzedim.
Bakayım. Dur gel.
Tamam tamam bir numarası. Aman.
Kaçıncı bu?
İkinci.
Hani lan ben göremiyorum bir şey. Birinci nerede?
Hayır hayır.
Abla. Esma yeter. Kalo.
Beni göster beni.
Kalo. Kalo ne yapıyor? İşte ben de sana kalo diyorum ya. Senin agalar ne yapıyor? Oyun oynar. Aşkı ya ben böyle bir şey duydum. Cumartesi günü birlikte voleybol oynamaya gidecekmişiz. Evet gidecekmişiz. Bütün tayfa Hülya, siz, Neco, biz yani bütün tayfa gidecekmişiz ya. Ben de çok sevindim.
Annem sizi aramamıştır ya. Dur. Zaten siz de geleceksiniz. Çünkü annem bütün herkes dedi gelecek. <laughs> Arayacaktır, arayacaktır. Daha şimdi cumartesi gelmedi. Doğum günün kutlu olsun ya. Sana yazamadım inan ki çok meşguldüm. Nenem, dedem zaten yarın da nenem ameliyat olacak. O yüzden yani sana yazma fırsatım olmadı. Safra kesesi alınacakmış. Neyse aşko ya, bak ben sizi çok özledim ya. E tamam mesajlaşalım. Aramana ne gerek vardı o zaman? Helal. Helal. <laughs> Tamam mesaj. Yüzüme neden kapatıyor? Kaldım. Geldim.
Ya abla neden söyledik? Neden yazdıklarını böyle sesle kaydederek söylüyorsun?
Gelir mi?
Gelir mi?
%100 gülecek yani bana. Kardeşim daha ikincide misin be?
Yo, üçüncü değil.
Güzel oldu ama değil mi bu da?
Aa. Diğeri daha güzel.
Sana bir şey diyeceğim. De aşkım bana bir şey diysen de. Allah.
De aşkım bana bir şey desen de.
Oğlum çok saçmasın.
Sen ne? Dındaradan. Gönülün alim.
Benim video çeksene.
Yanıma.
Benim video çeksene.
Aa ya şarj kaç? Ona baksana. Ben yoruldum. Sana bir şey söyleyeyim. Ben yoruldum. Allah'ım bugün her şeyi <laughs> bugün her şey şarkıyla söylüyorum artık.
8. 8.
Ben şarkıcı olacağım.
Safra kesesinden gül.
Bir şey değil mi? Ben yoruldum. Aa bir de şu var. Ben yoruldum.
Gene söylüyorum. Ben yoruldum. Du, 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 ben yoruldum. Du, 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 ben yoruldum.
Arkadaşlar yarın videonun devamı gelecek. Sizleri seviyorum çünkü 8 saat şarj.
Hayır, hızlıca bitir. Hızlıca bitir, zaten kapatacağım.
Bay bay.
Hızlıca bitir.
Bay bay. Bitti zaten bak.
Hani üçüncü iğrenç oldu.
Bay bay. Öyle. Günlerim de berbat oldu.
Sus sus. Kulağım çınladı.
Allah belanı versin.
<laughs> Ay ay. Gönülün ağlama sesleri. Bebe gönül, bebe gönül.
Abla telefon şey yok. Anne. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bay bay.
Ay ay.